Mini mini hanımlara, sevdalı beylere, parasını almadan tattırmam. Haydi gel gel, dondurmaya gel.
Dondurmaya mı geleyim? Ne yapıyorsun Asena sen burada ya?
Ne yapıyorum? Röportajı burada yapacağım demedim mi sen?
Ben sana Maraş dondurmacısı mı ol dedim. Git dedim dükkanın içinde otur, ben gelince röportaj yapalım dedim. Hem ne işin var ki senin Maraş dondurmacısının başında ya?
Vallahi ben son 3 yazdır yapıyorum bu işi. Malum önümüz küresel ısınma. İleride en çok kazanç getiren meslek olacak. Haydi be, yalayan bir daha yalıyor.
Yalayan bir daha mı yalıyor? Ya sen dansa ara verdin yani.
Yo, sadece yıllarca danstan biriktirdiğimi dondurma sektörüne yatırdım.
Allah Allah. Peki kışın satışlarda düşme olmuyor mu?
Olur mu be? En çok dondurmayı bu Aralık ayında sattım ben. Külah yetiştiremedim vallahi. Kıvırtıyorsam ne olayım? Haydi dondurmam kaymak. İnanmazsan gel de bak.
Vah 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 vah. Sen bu işe kendini bayağı kaptırmışsın. Şimdi sana dans etmek mi desem, dondurma satmak mı desem ne dersin?
E tabii ki de dondurma satmak.
E tabii ki dondurma satmak. Senin kafana belli ki güneş geçmiş. Çünkü ben dans dersin zannediyordum ya.
Olur mu? Dondurma satarken zaten ben dans olayını da halletmiştim. Mesela al bak şu dondurmayı. Hop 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 hop.
Ver bakayım. Ya versene ya, ne dalga geçiyorsun? Ha, bak bak yine kaçırdı. Ya versene dondurmayı ya. Al, ha. Ya versene, ayıp oluyor ama. Ya versene be.
Ver mezdekeyi bakayım kolonlara. Hoppa! Koca kafa. Vallahi iyi kıvırıyorsun ha. Hop hop yandan.
Çok ayıp ama senin bu yaptığın ya. Ya versene şu dondurma. Ya bak yine kaç. Ya versene gözün. Ya versene bak canım da çekti dondurmayı. Ya versene Asena ya, ne olur ya.
E hadi hadi al. Şahane oynadın ha. Para yapıştırasım geldi.
Oh buz gibiymiş vallahi de iyi geldi. Oh oh oh. Asenacığım dans için yatay zevklerin dikey ifadesi deniyor. Katılıyor musun sen buna? Aha ne oluyor lan?
Ay o laf tango için geçerli canım. Başka sorun yoksa dükkanın önünü kapama canım.
Var canım var. Maraşlı dondurmacılar dondurmayla minibüs kaldırdılar. Sen de dondurmayla böyle denemeler yapacak mı?
<laughs> Yapacağım tabii. Ben de dondurmanın ucuna Afrodit'le Fatih Yüreği koyup havaya kaldırmayı düşünüyorum.
<laughs> Vallahi iyi bir fikirmiş ha bu. Zaten sen de on parmakta on marifet canım. Sen bir ara buzda dansa da katılmıştın değil mi? Hatta ikinci olmuştun orada.
Ama bu işte birinciyim. Ama bunda da zorunlu hareketler var. Bak hop ikili salto, hop üçlü ters burgu. Ayakkabının da yanda kurgu.
Vay be, hareketlere bak ya. Vallahi Asena sen neymişsin ya? Bravo vallahi ya.
Mersi canım. Alkışlayan ellerini dert görmesin.
Sana da mersi canım. E hadi ben artık kaçayım ufak ufak.
Hop nereye?
Nasıl nereye canım? Röportaj bitti, gidiyorum işte.
Nereye gidiyorsun kardeşim? Dondurmanın parasıyla dans dersinin ücreti ne olacak?
Buyur.
Sen buyur. Kardeşim demin dondurmayı almaya çalışırken iki figür öğrettik o kadar. Uçlan bakalım paraları.
Yok ya. O kadar röportaj yaptık canım. İki tane dondurmanın hesabını mı yapıyorsun bana? Zaten 2 kuruş para kazanıyoruz şu işten. Ayıp vallahi senin şu yaptığın ya. Hadi canım neyse ben kaçtım. Bye.
Vay uyanık vay. Gel kız buraya.